Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Seyit Ali'ye sürpriz yapmış babası ve bir şeyler almış. Onları size göstereceğiz. Seyit Ali çok istedi ve video çekeceğiz. Şimdi hazır mısın Seyit Ali? Seyit, Seyit Ali. Şimdi geçelim mi? Hadi geçelim. Şşt, yap bakayım. Evet arkadaşlar, Seyit Ali dışarı çıktı. Kar yağmış. Seyit Ali buraya bakar mısın?
Araba arka araba.
Seyit Ali dışarı mı çıktın? Dışarı mı çıktın?
Köpek var.
Evet.
Hadi gel Ali.
Ali geziyor musun şimdi? Geziyor musun? Güzel yağdı mı kar?
Buraya gel gel araba gel. Ali ablaya bak.
Ali. Ali kar güzel miydi? Beğendin mi karı? Hadi bay bay yap, sen çok üşüdün.
Senin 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 ısınıcıymış.
Hadi kar yap. Şey kar yap diyorum. Bay bay yap. Kapatıyoruz.
Bak Elif abla buraya girdi var ya Ali'nin boynunda.
Merhaba arkadaşlar. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep <laughs> yanlış oldu. Hepinize merhaba. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba desene. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay Ali.
Basma basma. Geldi. Asansöre bindi. Sıkıştı Seyit. Koldan çıkıyor Seyit Ali bu. Gitmedi.
Korkuyor musun? Niye?
Ay yaslan arkana.
Hadi bay bay.
Ya düşmüyor.
Seyit gitme Seyit. Tavuklar ısırır seni. Tavuk seni ısırır. Hadi yürü.
Ne diyor?
Ne? Melo.
Seyit hadi. Soğuk. Hava soğuk değil mi Seyit? Hava soğuk mu? Seyit işte.
Salak benim ayağım.